Bugün evet arkadaşlar, şimdi bugün video çekeceğim. İlk önce yaratıcı modundayım. Yaratıcı modunda bir şeyler yapmayı planlıyorum. Mesela burada bir tane köy var. Ama çok kirli olduğu için oraya girmeyeceğim. Bir eşyalarıma bakayım neler var. Dürbün var. Başka boş bir yer bulursam oraya bir tane bir şeyler inşa ederim. Evet arkadaşlar, ne yapacağıma karar verdim. Bir tane Squid Game yapmaya planlıyorum. Hemenden eşyalarımızı alalım. Mavi bloklarımız ve beyaz bir tane şey alalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu nerede olsa. Hiçbir yer bulamıyorum ki. Ya da yeşil ışık, kırmızı ışık kurmayayım. <coughs> Onların yerine başka bir şey alayım. Ne yapsam? Böyle sunucuda arkadaşım olmayınca çok canım sıkılıyor Minecraft'ta. Ne yapsam? Arkadaşlar galiba ben hayatta kalma moduna geçip bir tane oyunu bitirmeye çalışayım. Ya da olmasın bence. Buldum arkadaşlar. Bir tane kale inşa edeceğim. Mesela onu da yapabilirsem. Kırık taştan yapacağım. Arkadaşlar şimdi nereye kale inşa etsem? Mesela birazcık küçük olabilir. Şöyle edelim. Ve şöyle.
Kalemizin büyüklüğü böyle olsun. Şunları kıralım. İçinde elmaslar saklayacağım arkadaşlar. Böyle yaptım. Şu çimenleri kırmamız lazım. Arkadaşlar kalem bitecek. Bitince tüm hazinemi onun içinde saklayacağım. Arkadaşlar 1000 aboneye ulaşınca arda arda video çekeceğim. Hem sabah hem de gece video çekeceğim. Bunu da şöyle yapalım.
Şöyle. Arkadaşlar, burayı yapınca da bitiyor. Ve tüm hazinemi saklayacağım. Şöyle buradan da giriş olsun. Demir kapı. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli.